Kıymetli Romalılar, bugün sizlerle Hearts of Iron'da eğer Almanya Polonya'nın yerini, Polonya'da Almanya'nın yerini alsaydı nasıl olurdu? Bunu göreceğiz. Efendim şimdi şöyle bir mod gördüm atölyede. Almanya ile Polonya yer değiştiriyor. <laughs> Yani görmüş olduğunuz gibi Polonya burada, Almanya da burada oluyor. Şu an bizim altmış bir fabrikamız var. Onların da otuz beş fabrikası var. Fabrika sayılarımız yine aynı. Eşitlenmiş durumda. Ama askerlerimiz orada kalmış mesela. Onları çekmemiz gerekecek. Hemen şöyle çekelim. Sanayi fokuslarımızla başlayalım. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Bizim slotlarımız şu an full. Yani ben o yüzden diyorum ki biz konsantre endüstriye gidelim. En azından factory output'umuz yüksek olsun. Ve direkt military baslayacağım. Altyapıyı da yapabildiğimiz anda hemen fullleyeceğiz. Şuradan bir de fighter'a verelim. Şunu boş ver. Şunu bire düşür. Şöyle iyidir. Gemileri de hemen şöyle convertleyeyim. Klasik başlangıç. Ama dockyard sayımız az. Çünkü dockyard'ımız yok. Dockyard'da kıyısı olan toprağımız yok. Dockyard basabilmemiz için denize kıyısı olan toprağımız yok. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bu aralar hava çok sıcak. Hala sıcaklık devam ediyor. Video fikirleri bitiyor artık yavaş yavaş aklımda. Yani bilmiyorum niye böyle. Bir fikriniz varsa mutlaka gelin Discord'da yazın. Discord'da da katılın. Yayınlara başladık. Geçen bir Prison Architect oynadık. Sizi de oraya mutlaka beklerim. Mutlaka gelin. Ee, şimdi kardeşim Forger planımızı bir tamamlayalım. Bir bardak da su içelim. Of çok sıcak ya. Vallahi çok sıcak. İtalya Avusturya'yı almış. Şimdi burada Politik Advisor hemen Joseph Goebbels'i alacağız. Neden olduğunu göstereceğim. Çok hızlı war ekonomiye geçmemiz gerek çünkü. Biraz da birlik düşelim. Her ay şöyle yirmi yirmi. Düşsün dursun. Şimdi Anschluss falan aldığımızda nasıl olacak? Onu çok merak ediyorum. Sudetenland'ı falan <laughs> aldığımızda nasıl olacak? Çünkü onun fokusları normal. Aynı şekilde devam ediyor. Ama benim fokuslarım, benimki de aynı şekilde duruyor ama çok ilginç olacak. Bakalım. Hemen Autarky Rush, War Industrialist. Şu support ekipmanı da bir beş verelim. Geri kalanına da uçak basmaya devam edelim. Şimdi Hermann Göring Work'e yapacağız. Bazı topraklara hem building slot hem de sivil verecek. altı sivil buradan, altı sivil de buradan, on iki sivil alacağız. Sonra Reichsbahn gideriz. Reichsbahn görmüş olduğunuz gibi boşuna gitmiyoruz. Neden boşuna gitmeyeceğiz? Çünkü bu Brandenburg Hannover'a falan veriyor. Hmm, bunu da araştıralım. Ya askeri advisor alabiliriz ama Brushwitz almak istiyorum. O yüzden şu fokustan sonra sanayi bir anına boş verip Army Innovations gidebiliriz. Hatta daha önemlisi Rhineland gidebiliriz. Ki en başta Rhineland gitmemiz gerekirdi. Çünkü Rhineland bize war support verecek yüzde on. O aldığımız yüzde on war support'la hızlıca war ekonomiye geçebileceğiz. Bizim için önemli yani. Hmm. Politik puan birikiyor. Martin Bormann'ı alalım bari. Şimdi mesela görmüş olduğunuz gibi Coal Liquidation'ı yapamıyoruz. Mod, modun yapımcısı bunu tam çevirmemiş demek ki. Çünkü Reichsbahn'ı da çevirmemiş. Şaşen'i kontrol etmemizi istiyor. Şaşen. Nasıl okunuyordur acaba? Çok merak ediyorum. Tank designer'ı yaptık ama point'imiz yetmiyor şu an. Mesela bari şunu yapalım. Recon tank olarak. Aynen öyle. Buna şöyle bir fabrika verelim. Bu oturtur iyice line'ını. Air Reformer alalım bir yandan da. Map'imiz var ama slotumuz yok. <laughs> Ya biraz değişik olacak açıkçası, bakalım. Hemen konsantre sanayiye gidiyoruz. Dediğim gibi militer basmamın sebebi de o çünkü slotumuz hiç yok. Hemen İspanya'ya üç birlik gönderelim. Siz de gelin bakayım şöyle şuraya. Evet, war ekonomiye de geçtik böylelikle. Hemen Army Innovations gideceğim çünkü Brushwitz'i erken almak istiyorum. Experience lazım. Şuradan da kardeşim kimi kasalım? Rommel'i kasmak biraz zor açıkçası ama Rommel'in göreceği maksimum seviyeyi zorlayabiliriz. Sanayi fokuslarına kaldığımız yerden. Research'lerine daha doğrusu. Kardeşim bu ne sıcak Allah'ını seversen ya. Tüm sanayi fokuslarını tamamladık.
Research slot'a gidiyoruz. otuz yedi sivil olduk. İyi, iyi. Bu dallama da iyi artmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi slotu neredeyse tamamladık. Bu noktadan sonra artık mecbur altyapı basacağız ki daha fazla alana basabilelim. Aa, bir de bize bir manpower sıkıntısı var tabi. O da şimdi aklıma geldi. Çok iyi ya vallahi. Harbi mükemmeliz. Bir an şu satayım da bari. Hindenburg kazası he. Polonyalılara bu yüzden savaş açabilir miyiz mesela? Attık kardeşim Anschluss'u. Bu nasıl Anschluss lan? <laughs> Burayı verdi bize. Core mu bari? Core. Çok iyi. Şimdi anti-trade'lerimizi de attık. Partinin popülaritesini yüzde yüz yapmamız gerek ki stabilitemiz fullensin ama stability'den ziyade bizim için önemli olan manpower. Manpower'ın fullenmesi gerek. Basic medium tank chassis. Çok iyi. Hemen onu da yapılandıralım. Hala medium cannon araştırmamış mıyım ben? Hemen Zaolzie demandını da atıyoruz kardeşim. Zaolzie'yi aldık. Aman ne kadar önemli var ya. Ama en azından şu Karpat Rutenya bölgesini de almış olduk. O güzel oldu. Çekoslovakya. Hadi bakayım. Çekoslovakya istiyoruz. Erwin Rommel dört dört iki üçtü. dört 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 oldu. Bu ne ya? Bari ata sekiz falan olsaydı şöyle. İspanya İç Savaşı da bitti. Fokus bitti. Çeki puppet yapabiliyormuşuz sadece. Neyse puppet yapalım o zaman. Ha, Çekya artık puppet. Aslında Çekya değil, bize Slovak topraklarını verdi. <laughs> Değişik bir evet, o Çekoslovakya oldu ama neyse. Şimdi diğer bufflarımızı biraz alalım. Şurada Land Doctrine indirimleri falan var. Onlardan yararlanalım. Ama ondan önce Air Doctrine için indirim alabiliriz. Aa, Çek bölgesini puppet yaptı. Evet. Şu beyefendi geldi. Çok iyi. Bıyıklı bu sefer tersten ilerliyor. <laughs> Amerikan operatif yakaladım az önce lan. Evet. Fighter'la kesimizi de yeni şaseden ayarladık. Savaşa çok az kaldı. Sıcaklar gitgide çoğaldı. Durumlar kötü. Of, öyle bir sıcak ki yani harbi adam bunaltıyor ya. Talk with France diyor. Bu ne bu anlamadım. Buna bir konuşayım. Sovyetler doğu topraklarını istedi. Mecbur verdik. Çok iyi. Bizi yamulttunuz Sovyetler. Allah sizi kahretmeye ya. Tabi doğu tarafında çok fazla fabrika bastığımız için fabrikalarımızın çoğu gitti. yüz kırk fabrikadan birden doksan fabrikaya düştük. Teşekkür ederim Sovyet. Allah belanı versin senin. Allah'ın belası adam. Ee, savaş açamıyor. Demand Slovenya diyor. Demand Slovenya atabilmem için Avusturya'nın bende olması gerek. O zaman elle giriş sistemi yüz on beş güne. Neyse siz moda oynarsanız Molotov Ribbentrop'u yapmayın. Şu Rush Doban'ı bir yapayım ya, merak ettim. Acaba onlara mı veriyor buff'ı, bize mi? Lan oğlum bu sefer collaboration'ımı her şeyimi attım geliyorum lan. Berlin'e girdiğim gün düşeceksin kahpe seni. Kor mu? Her yeri koruymuş lan. Sovyet şu an hani şeye benzemiyor mu? Ee, Danzig ve Poznan'ı alan Polonya'ya. <laughs> Aa, burada bende. Bukovina. Az kaldı, savaş birazdan başlayacak. Savaş çanları çalıyordu. Ee, kıymetli kardeşim şundan araştır bakayım. Aha, savaş geldi. Lan kahpe. Oğlum orada benim toprağım mı var ki bombalıyorsunuz? Tanklar iyi arıyor maşallah. İtalyan on aggression attı. Hayır lan. Emanuel efendi madem gelmezsin Hüsrev Ağa'nın seni gelip cezalandıracak kahpe. O sırada Hüsrev Ağa otuz dokuz tabancasını daha yeni araştırdı tabi. Hüsrev Ağa'nın şu an dört K'ya yüz otuz dört K kaybetti. Hüsrev Ağa'nın sana daha çok şakası var. Sen bekle. Şimdi bunu şuraya koyacağız. Şöyle çizeceğiz. Defans bonusunu alıp vuracağım şimdi bunlara. Planning bonusunu alıp. Burada biraz attrition yiyoruz ama yapacak çok da bir şey yok yani. Ver şu uçakları da şuraya bakayım baba. Buradan chess efficiency'yi ver. Attrition sıkıntısı yüzünden yarmada sıkıntı yaşıyoruz ama sonunda yardık. Çok iyi. Şimdi Breslau. Breslau bu arada Osmanlı'nın aldığı gemilerden biri. Galiba Yavuz olandı. Yer bakayım babuli. Radar falan daha yeni araştırıyorum. Seviyorum ya ben bu işi. Valla. Böyle hiçbir şey araştırmama. Tam bana göre. İtalyan var mı? Lan ben Etiyopya ile savaşta mıyım? Allah Allah. Kim o? Gel baba. Yer bakayım şurayı da. Of bellissimo bellissimo. Trenle gönderin. Boşuna şey gitmesin. Improved Medium Cannon. Araştır bakayım dayıcım. Kaynak sıkıntımız olduğu için arkadaşlar dikkatli kullanış gerek. Konvoysuz veren yok mu oğlum şu zımbırtıyı? Sen de gir bakayım kültürüne. War with France. Ha Maginot'u tamamlamışız. Tamam. Hadi kardeşim baba topraklarına gidiyoruz. Fatherland'a gidiyoruz. Fatherland. Yedi Fatherland. Vurma artık oraya ya. Çok hızlı şu köstini alalım, şunlara bir şey gelmesin. Akaryakıt bakaryakıt. Ne oldu Polonya? Ensik yaşıyor gibisin kardeşim. Ee, siz durun lan. Dur oğlum, organizasyon bitti. Vurmaya devam. Evet kardeşim gel şuraya. Operation Berlin yapacağız şimdi. Mazot yok mazot. Mazot verir misin abi? Evet için sıkıntısı yüzünden görüyorsunuz. Dünyanın penaltısını yiyoruz. Enemy Air Superiority mi? Kardeşim das ist Luftwaffen. Luftwaffen. Nein nein nein. Ay altyapını da şimdi seni de vallahi billahi ya. Yok ki oğlum burada altyapı. Neyse Stettin'e bir hareket yapalım. Oradaki limanı alalım. Bizim kaynağımız olsun. Ha, şimdi güzel şeyler gelmiş. Şunu bir alayım. Şunu bir cepheye koyayım şöyle yakın tarafa. Planning bonusu versin bize. Çok önemli. Özellikle G D B falan varsa karşı tarafta planning bonusu almanız çok önemli arkadaşlar. Bunlar bir dursun. Önce bir şunlar vursun. Vuramıyorlar. Çünkü yakıt yok. Akar yakıt bakar yakıt. Aldık mı hocam? Ha, attrition sorununu çözeceğiz. Merak etmeyin. Artmıyor ama. İlla transport plane bastıracak bize. Şimdi şöyle bir şey var. Buralar bizim de mi core? Çok iyi. Bizim de core. Değil. Al işte. Bari core'lama var mı ya? O da yok. Lan gerizekalı modcu. Neyse modcuya sövmeyelim şimdi. Modcu yazık. Modcunun ne günahı var? German var ekonomi ver koçum. German var ekonomi. Biz nasıl daha çok kaybediyoruz ya? Bizim uçağımız A kalite. Verdim lan line attack'a. Bugünden sonra etinden korkanın kemiğini lan. Lan oğlum line attack'a vermek çok kötü oldu. <laughs> Mazot yine bitiyor mazot. Daha çok mazot abi. Daha çok lazım abi. Daha çok lazım. Hadi bakayım. Baba Berlin aldı. Kardeşim bir poku daha at abiniz. Nereye gideyim Süleyman? Ha bu ne sıcaktır buraya Süleyman. Öldür öldüre gidiyoruz da ekipman bitti de. Mobil line attack verdi ki o işte zorladı. Ulan pokta bak be. Ulan Amerika'da mı var bu işin içinde? Babacım ne haber? Of donanmaları nasıl yemişim ama. Hemen bir tane Hamburg paketi. Trabzon'un şivesi de nereden geldi onu da bilmiyorum valla. Ver onu da ver bakalım. Abi biri çıkarma iyi sesi geliyor ama Finlandiya, Finlandiya kabul etmedi vallahi Sovyet'in demandını bakalım. Aha top iki geldi. Bu şu demektir artık tank ikimiz var. Improved medium. Ha şöyle bir şeydir. Buna bir tane de T D yapalım. O da şöyle. Bak burada bir donanma daha kesmişiz. Karl Dönitz. Çok iyi. Biz buralara kolay gelmedik Can Polat. Pakitatata geldik. Şimdi kardeşim bunlar ne zaman düşüyor? Az kalmış. Çok az kalmış. Çok az kalmışsa bunların şöyle şuradan Münih'e girdiğimiz zaman bunlar düşer. Münih'e girdikleri zaman ve line atağı biz de yapıştıracağız. Onu da unutmayalım. Gel bakalım Ali Osman. Nerede ha o kesler? Havayı aldık artık tamamıyla. Çok iyi. Lan şuradan koş git ya. Petrolün mü yok? Nasıl? Hücreye bak la. Okyanın uşağı. Şimdi tabi buradan yarayacağız ama buraya önce bir tankla vurup arkasından piyade ile bir reinforce'unu çakalım. Ya Allah Muhammed aşkına hiç şunlara collaboration atmışım ha. Vallahi yoksa ayvayı yemiştik yani. Şimdi Münih cephesinde fazla eleman koyalım da orada bir planning bonus alalım hocam. Lan çok az kaldı, itemiyorum artık ya. Bulgaristan da katıldı Axis'e, çok iyi. Gir lan Münih'e. Hadi lan. Lan hadi lan. Lan bir de diyor yedik ya. Ya o kaydırdı ya o askeri. Allah kahretmeye. Son bir line attack belki hocam bir şeyleri çözebiliriz. Uy, bu ne ya, bu ne ya? Gerçek bir blitzkrieg. Bak nasıl hemen arkasında oluyorlar. Bak Weimar'ı tutun, Weimar'ı tutun. Ya bir yerden bir tile da alsam oyun bitecek var ya. Oo, ne oldu? Ne oldu? He Paşinyan ne oldu? Line attack. Kardeşim hemen şu territory'leri bir halledelim. He ne oldu Paşinyan, kaçaydın? Adamı böyle zümzük gibi bir tane kulağın dibine gorlar görürsün vallahi. Of şu paketlere bir bak, şu paketlere bunun gibi en az dört beş tane attım minimum. Ne adam kesmişiz be. Rice iki milyon kaybetmiş be. Hadi beyler şu poketu bitirelim. Çok iyi. Şimdi şunu bir sil. Şu beyefendiyi şuraya al. Şöyle de bir ayır. Şunların geri kalanını şöyle konuşlandır. Guangxi Abim sen çok iyi. Almanya tabii ki de hepsini alacak kardeşim. Yani bu da soru mu? United States ambargo atmış. Canın cehenneme. Çok da umurumuzdaydı vallahi billahi. Ama yani görmüş olduğunuz gibi anakarada başlamayınca mod çok absürt oluyormuş. Şimdi hemen şöyle kralından bir çıkarma ayarlayalım. Kim o ben gelirim diyeyim. Gel kardeşim. Kardeşim şunları da şuraya getir ki tüm bonusumuzu alalım. Danimarka'ya da gider ayak alayım da bunların balta malta erişimi olmasın. Biriniz burada kalın oğlum. Çok iyi, onlar da düştü. Şimdi hemen geliyoruz kardeşim. Şunu başlatıyoruz. Uçak sayımız yetmeyebilir. Aa, çıktık lan. Tamam çok iyi. İptal et kardeşim. Çiz şu line'ı şöyle. Japon dayım dalmadan Amerikan dayıma. Hadi bak. Hoş gidişler ola Erwin Rommel Paşa. Hadi lütfen bu sefer güzel bir seviye atla ya. Bak donanmayı doktrinini de şöyle fullerim ha şimdi. Umarım player led konferans falan açıktır. Donanmasını kesmişiz ya İngiliz'in vallahi. Abi yani Vanilla Elias de iki buçuk milyon kaybetmesi baya şey ya. Yani oyuncu kaybeder, anladın mı? Oyuncunun kaybet zaten oyuncu o civar kaybeder. Ama Vanilla'nın kaybetmesi abi gemiyi refitledim baksana. Önüne geleni vuruyor ya. Baba this is the, this is the Navy of şey ya. Çok da öldürme Dönitz baba. Güler yüz adam başta. Bak üç yüz on sekiz donanma kalmış. Çok destroyer'ını parçaladım ha. elli altmış. Bak yine batırmışım bir şeyler. Batırma baba artık. Rating. Petrol savaş ara. Hava da yok yani ha denizde. Havayı versem demek neler yapar. Hadi kardeşim Amerikan dayı gelmeden ya. Boş versen şimdi orayı. Yürü Glasgow'a. Yap mikronu. Kaynak açımız var. Birazdan tamamlanacak. Bir Malaya gelince kardeşim. Yer geç oraya gülüm hadi. Hadi bakayım. Yasin salla gibi. Ee, alayım canım. Alayım canım. Alayım canım. Alayım canım. Şöyle donanmalarınızda da bir konayım. Oh afiyet afiyet. Sırada büyük köpeği öldürme vakti var. Büyük köpeği öldürmek için. Hızlı öldürmek için en azından. Bas kardeşim. Bol bol fighter bas. Ondan sonra abiciğine ver ondan biraz da. Ah be bizim de son anda bir donanma gitmiş. Neyse donanmaların kralını aldık artık. Alliance with Spain yapalım. Gelse iyi olur. Şimdi şu açıklarımızı bir kapatalım kardeşim. otuz bitlerle yürüyerekten anti-tank.
Medium flame. Koy bakayım onlardan. Altı kartileri falan böyle açıkları gösteriyor. Biz onları kapatacağız ama onlar kolay. Onlar çok kolay hem de. Tam Japonlar Filipin'e girdi. Ulan var ya, Allah'ın sevdiği kuluyuz. Abi M F yedik ama yapacak çok da bir şey yok. Şu denlik bir birlik yap. Jandarma birliği. Bunlar gitsin de şey yapsın ya. İsyan bastırsınlar. Abi Sovyet'in ajanlığı biliyorsunuz on numara olduğu için çok kolay alıyor bizim elemanları. Açıklar da az çok kapandı artık. Tank açıkları da tamam tamamlanınca artık devam ederiz. Tüm ajanları alıyorlar bu. <laughs> Böyle bir şey yok. Vallahi bak gidiyor. Ajanlar bir bir gidiyor. Tamam artık onu sabitleyelim ki sıkıntı çıkmasın. Birini gönderelim. Şunu bir alsın gelsin. Geri kalanlarını da şöyle collaboration atmak üzere. Bir tane bile atsak kârdır. Urallara kadar yürümek hiç istemiyorum. Hiç niyetim de yok açıkçası. Şu M F de bir bitsin. Şu altyapıları bir basalım. üç bin fighter bassak yeter Sovyet almak için. M F ne zaman bitiyor? Ta Eylül'de bitiyormuş. Biz de Eylül gibi başlatırız Sovyet Savaşı'nı. Evet, M F de kalktı artık. Şu altyapıları iyice bir hızlandırırsak çok daha güzel olacak. Keşke başkentte yani modun yapımcısı şey yapsa. Hani Almanya'yı koruyalım savaş bittiğinde. Veya ne bileyim aldığımız toprağa politik puan verip koruyalım. Veya ne bileyim decision olsun basalım ve artık başkentimiz Berlin'e dönsün. Sıkıntı oluyor yani. Bunları tekrar bir elliye getirelim, en az elli beş olsun. Evet kıymetli gönül dostları bakın. İttifakımızı kıtalar arası bir noktaya taşımış. Her yanda toprak bulunduran ve artık ezeli ve ebedi düşmanımız olan, bizden Doğu Polonya'yı alıp bizi fabrikasız bırakan, bizi adeta bir yetim gibi bırakan, bir öksüz gibi bırakan bu puşt şeyi savunan, bunun icabına bakacağım şimdi. Benim adımı anarken besmele çek ulan. Ya Allah bismillah. Ananı laciverte boyayacağım şimdi senin. Arkadaşlar hücum marşı. Ne oldu Paşinyan? Şöyle donanmaları da şöyle yapalım. Kardeşim tamir olmasan olur at. Eee kolay oldu. Çok kolaydı. Bir tane collaboration şey iki tane collaboration attık. iki tane daha atacaktık da çok geç kalıyorduk artık. Dedik girelim. Bir tane de yolda atarız, bizim için kafi. Kolayca yedik. Bu lavuk bizden Doğu Polonya'yı tak diye bir aldı. Yemin ederim elinden ekmeği alınmış çocuk gibi olduk ya. yüz yirmi fabrikadan birden doksan fabrika olduk ve millere en çok bastığım yeri aldı. Abi. Al lan oradan. Hungary misine dalya bak. Of Romel'e bak Romel'e. Bak yedi dört dört dört. dört dörtlük adam maşallah. Kiev düşmüş düşer tabi. Donanma kesen. Gir kardeşim gir. Oraya da gir. Al orayı da bakayım. Zivastopol. Leningrad düşmüş. Çok iyi. Şu paketin güzelliğine bakar mısın? Adı ne bunun? Beyaz Öldüren. Ya. Kardeşim ekonomiyi kapatıyoruz. Petrol bitti, alüminyum. Ah şu tankları şuraya götürmek yerine başka bir şey oraya götürebilsem. Of açığı kes. Yine burada bir paket daha var. Seviyorum bu paket işini be. Kardeşim gelip intikamını alsana. Gelip intikamını alsana. Yakışıyor mu senin gibi Viking'e? Viking değilsin ama yakışmıyor yani. Bu arada yeni gelen D L C'de çok güzel mekanikler geliyor bunlara. Çok hoş olacak gibi duruyor D L C. Ama çok kafa karıştıracak. Yüksek ihtimal birçoğunu sevmeyecek onu çünkü çok fazla mekanik getirecek. Klasik T R oyuncusu çok fazla mekanik gelince nasıl olur ya? Bunu nereden getirmişler ya? Aa, oğlum bir dur, bir değişiklik olsun yavrum. Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Sabah akşam istiyor ki şey yapsın. O da oynayıp Osmanlı kursun, Turan kursun. Ha oğlum yok öyle bir şey. Rostov'u alıyorum kardeşim. Rostov'u almak üzereyim. Buradan Prigojin kardeşime selamlar olsun.
Alamıyoruz ya. Bu nasıl almış orayı bu Prigojin? Tamam şimdi vur. Şuraya asker getirmemiz gerek. Tanklar artık pakete girecek. Moskova'ya da fort düşmüş. Bak hele bak. Sabahtan beri konvoy basıyoruz. üç K konvoyumuz oldu. Ama biraz da transport plane bas artık, gözünü seveyim. Bizim işler olmuyor. Kardeşim hava bizde hala, ona rağmen tüfek ekipman kaybediyoruz ya. Bu lavuğun collaboration tam olmak üzere. Ha. Buraya bir askeri birlik getirmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Şu birliklerin içini bir doldurayım, geri geleceğim. Medium Flame Tank. Ananı avradını. Yanlışlıkla çıkarmışız line'dan. Verin lan Moskova'yı. Yine ekipmanın anası bellendi zaten. Aç lan Moskova'yı. Moskova'yı düşürdük. Şimdi kardeşim git bakayım Stalingrad'a. Ama bu savaş da çok lanet sürdü ya. Hiç Vanilla gibi değildi abi bu. Vanilla'da ben en az yirmi kere Sovyet'i yemiştim. Hani tarihe bakarak söylemiyorum. Savaştaki eforuma bakarak söylüyorum. Tarihe bakarsak tabii ki yani. Tarihe bakarsak ben bir kere otuz dokuzda <laughs> Almanya'yı yemeye çalışmıyorum. Hop hop bir paket daha geliyor. Çok iyi, bir paket daha attık. Hemen bu paketi de yiyelim. Şuna bak ya. Şuna bak. Ne bir derya. Al kardeşim al. Bundan sonra da Stalingrad'a girersek işler hallolacak diye düşünüyorum. Son bir collaborations daha atarsak eğer. yirmi beş Mayıs. Çok iyi. Son collaborations bir ay sonra falan. üç bin üç bin vuruyoruz ya. Bir dört bin gördüm de burada değildi, o şey cephesindeydi. Şu cephedeydi. Bu cepheden geri çekilmek zorunda kaldım. Arkaya piyade getiremedim. Tankın da içi boşaldı. Tüfek yüzünden tankı birleştirdik mecbur. Hadi kardeşim bir de Stalingrad'a gidelim. Panter gelmiş de biz artık line'ı bozmayalım. Production'ı. Tokyo düşmüş. Aman Allah'ım. Amerikanya Savaşı. Amerikan abi çıkarma atmış. İyi iyi iyi, iyi. Güzel güzel. Hadi bu sefer aldım Rostov'u. Bu sefer Prigojin kardeşim. Selam olsun sana yani. Bu sefer olsun. Hadi lan al lan şu Stalingrad'ı. Stalingrad da düştü. İki gün sonra Sovyet'e düşer galiba collaboration gelince. Sovyet düştü. <laughs> Son collaboration tam böyle tık diye attım. on numara oldu yani. on numara hareket yani. Ve kıymetli dostlarım, biz ki dünyaya hükmeden Axis bloğunun tek supreme lideri olarak ee, zamanında bize karşı gelmiş tüm lavukları bertaraf edip hakkımız olan Lebensraum topraklarını, Lebensraum, Lebensraum nasıl söylenir bilmiyorum ki, almış ve Greater German Reich'i kurmuş bulunmaktayız. Bu topraklar kor oldu mu? Hayır olmadı. Neyse efendim, bu bölüm burada bitmiş bulunmakta. Seyreden herkese çok teşekkür ederim. Videolarda son zamanlarda bir sıkıntı var. Seyredilmiyor pek. Sebebini anlayamadım. Neden sebep olduğunu düşünüyorsanız, beğenmiyorsanız mutlaka yorumlara gelin, Discord'da gelin söyleyin. Çekinmeyin. Olabildiğince eleştiriyi kabul eden, yapıcı olduğu düzeyde, rasyonel olduğu düzeyde kabul eden ve bunlardan ders çıkarıp ona göre eğilimlerini de yapmaya çalışan birisiyim. Beğeniniz, abone olduysanız eğer aboneliğiniz ve de seyirleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim.